Şirketim olmadan nasıl e-ticaret yapabiliyorum?
Bu soru da aslında sizin gibi birçok girişimcimiz tarafından bize sorulan bir soru. Belirttiğiniz gibi aslında normalde e-ticaret yaparken bir şirketinizin olması gerekiyor, vergi levhanızın olması gerekiyor. Ancak devletimizin sosyal medyadan gelirler elde edenler için çıkarmış olduğu bir yasa var. yüz doksan üç sayılı Gelir Vergisi Kanunu'nun yirmi bölü B maddesi ile sosyal içerik üreticisi istisna belgesini alarak bu faaliyetlerimizi yapabiliyoruz. Ama bu da her firma için işte A firması, B firması ben de yapayım bu şekilde başvurup ben de yapabilirim diye başvurmamak lazım. Çünkü bunu devlete başvurunuzu yapmanız gerekiyor. Bu yasa kapsamında sizi değerlendirmesi gerekiyor. Herkese uygun değil, yani herkes için geçerli olmayabilir. Ama biz firma olarak, mağazanolsun olarak bu başvurularımızı devlete yaptık. Ve bu yasaya uyumlu bir şekilde hatta Türkiye'deki ilk firmayız. Ve bu anlamda dediğim gibi sosyal medya içerik üreticisi istisna belgesini alarak bu faaliyetlerimizi yapabiliyoruz. Yani bu, bu kapsamda da şirket kurmadan, fatura kesmeden devletin bu yasasına dayanaraktan üç milyon T L'ye kadar gelirlerimizi şirket kurmadan, fatura kesmeden elde edebiliyoruz ve bunu yasal bir şekilde yapabiliyoruz. Devlet bu sosyal medya içerik üreticisi istisna belgesini almanız kaydıyla ve dediğim gibi bu firma onaylı bir firma olması gerekiyor. Bu onaylı firmaya belirli bir şekilde bir yetki vermiş oluyor aslında devlet. Sizin üzerinizden bu yasayla, bu belgeyle gelen kişiler benim denetimimdedir diyor aslında. Burada da devlet yüzde on beş vergi kesiyor. Normalde yüzde yirmi vergi kesilir gelir vergisinde. Ama bu yasa kapsamında da yüzde on beş gelir vergisi kesiliyor. Belirttiğim gibi sosyal medya içerik üreticisi istisna belgesini alarak mağazanolsundan elde etmiş olduğunuz kazançlar bu belge kapsamında açmış olduğunuz I B A N numarasına yatıyor. Ve bu I B A N numarasına yattığı zaman da dediğim gibi devlet sizden bu I B A N'dan yüzde on beş otomatik olarak gelir vergisini alıyor. Bu şekilde şirket kurmadan bizim de platformumuzun sayesinde, size vermiş olduğumuz hizmet sayesinde şirket kurmadan, fatura kesmeden e-ticaret yapabiliyorsunuz.